Merhaba arkadaşlar, bugün dokuzuncu sınıfların kimyanın sembolik dili konusuyla yine beraberiz. Aynı zamanda T Y T öğrencilerimiz de bu konuyu işleyebilir, izleyebilir. Elementler ve bileşiklerden söz edeceğiz bugün. Bunların tanımına ve günlük hayatta en çok karşılaştığımız elementlerle bileşiklere bakacağız. Sonra bununla ilgili Ö S Y M'deki çıkmış sorulara benzer sorulara ve eğer varsa çıkmış sorulara, ardından da yazılıda çıkabilecek sorulara bakacağız. İsterseniz videonun altındaki ders notunu da indirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Kimyanın sembolik dili dediğimizde aklımıza elementler ve bileşikler gelecek. Peki element ne demek? Elementin tanımını ilk kim yapmıştır? Robert Boyle yapmıştı hatırlarsak. Elementin tanımı Boyle'dir. Kendisinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan saf maddedir diyerek yapmıştı. Biz bunu biraz güncelliyoruz günümüzde. Diyoruz ki aynı cins atomlardan oluşan saf maddeye element denir. Peki elementlerin özelliklerine baktığımızda atomik element ve moleküler element yapılarını görüyoruz biz. Atomik element dediklerimiz e, sodyum, demir gibi mesela böyle tekli yapılarda bulunanlar. Yani bunların bütün atomları tek tek bulunuyor. Şöyle şöyle bulunuyor bunlar. Ama moleküler elementlerin şöyle şöyle çiftli çiftli veya işte üçlü bulunabilir. Genellikle çiftli bulunurlar. H iki, O iki gibi maddeler mesela, bunlar her zaman beraber takılma eğilimi gösteriyorlar. Elementlerin genel özelliklerine baktığımızda da özellikle şurada yeşil yazdıklarıma dikkat edin. Çünkü bunlar bileşiklerin de, e, aynı şekilde bu özelliklere sahip olmalarından dolayı bileşiklerle ortak özellikleri bunların. Elementler saf ve homojen maddelerdir. Bakın birazdan göreceksiniz, bileşikler de saf ve homojen maddelerdir. Elementlerin aynı ortamlarda, aynı şartlar altında bulunan birden fazla elementin kendine göre ayırt edici özelliği vardır. Ne gibi? Mesela erime noktası gibi, mesela kaynama noktası gibi. Erime ve kaynama noktası gibi böyle fiziksel özellikler elementler için e, ayırt edici özelliklerdir. Aynı şekilde bileşikler için de bu ayırt edici özelliktir. Mesela biz nasıl anlayacağız bunu? Her element farklı sıcaklıkta kaynayıp farklı sıcaklıkta eriyor demek oluyor bu da. Peki devam edelim. Elementlerin genel özellikleriyle birlikte sembollerle gösterilir diyoruz. Sembol dediğimizde ne arkadaşlar? Harfler. İlk harfimiz büyük oluyor. Daha sonraki harfimiz eğer varsa küçük harfle devam ediyoruz. Elementleri sembollerle gösteriyoruz. Bunların en küçük yapı taşlarına atom diyoruz. Fiziksel ve kimyasal yollarla elementleri ayrıştıramıyoruz. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar olmak üzere dört çeşit elementimiz var. Periyodik cetvelde de zaten böyle bir ayrım olduğunu biliyoruz. Peki hangi elementleri kullanıyoruz biz günümüzde ve neleri biliyoruz? Şöyle israf etmeyelim kağıdın iki tarafını kullanmamın sebebi biraz bu konuda e, hassasiyet gösteriyor olmam. Şimdi ilk yirmi elementi zaten sekizinci sınıftan yedinci sınıftan hatırlıyorsunuz. Hidrojen, e, sembollerini zaten görüyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden ayrı ayrı defalarca okumayacağım. Hidrojen arkadaşlar E, yakıt, yani nasıl söyleyelim, uzay çalışmalarında kullanılıyor. Helyum balonlarda kullanılıyor. Lityum pil yapımında, berilyum uydu çalışmalarında, bor yakıt olarak, karbon yine yakıt olarak arkadaşlar ve kurşun kalem yapımında. Azot soğutucu gaz olarak, oksijen işte biliyorsunuz zaten nefes alma kaynağımız bizim. Flor diş macunlarında, e, neon tabelalarda kullanılıyor. Sodyum tuz olarak, magnezyum bu fotoğraf makinesinin flaşlarında kullanılıyor. Alüminyum arkadaşlar doğrama sanayinde işte biliyorsunuz kapkacak yapımında da kullanılıyor. Eşya yapımında kullanılıyor. Silisyum e, yine cam yapımında kullanılıyor kumdan elde edilerek. Fosfor arkadaşlar e, fosforlu kalem yapımında, havai fişek yapımında kullanılıyor. Kükürtü barut yapımında, kloru temizleyici yapımında, argonu ampullerde, potasyum ve e, potasyumu yine sabunda mesela kullanabiliyoruz, Arap sabunu yapımında. Kalsiyum da zaten kemiklerimizin ana bileşeni. Şimdi arkadaşlar burada bizim en çok dikkat etmemiz gerekenleri söyleyeyim. Mesela birincisi magnezyum. Şuraya işaretini koyalım. Kükürt niye? Çünkü bakın bunun sembolü farklı. Şimdi mesela bor bilinmesi gereken. Şimdi fo-, e, fosforla flor özellikle karışıyor. Çünkü fosforun da Türkçesi F ile başlıyor. Florun da. Ama arkadaşlar bunun yabancı ismi fosfor bu şekilde yazıldığı için fosfor gelsin aklınıza. Fosforun gösterimi P ile arkadaşlar. Şuna da mesela kükürt diyorsunuz yanlışlıkla ama bu da e, potasyum. O yüzden özellikle bu, şu, şu çok fazla karışıyor. Ötekileri gene biliyorsunuz ama e, özellikle bu elementlere dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunları biliyordunuz. Bir de bilmediğiniz ama çokça duyduğunuz bazı elementler var. Onlar nelermiş? Krom, manganez. Bakın manganezi de özellikle magnezyumla denk getirmeye çalıştım ki magnezyumun sembolünde bakın ilk sessiz harfimiz bizim M G. O zaman sembolümüz M G. Manganez'de ilk sessiz harfimiz N, M'den sonraki, o zaman sembolümüz M N. Demir arkadaşlar F ile gösteriliyor. Kobalt C ile, nikel N ile, brom B R, bakır C ile gösteriliyor ki bu da önemli bir element. Demir de önemli. Çinko da önemli. Z N ile gösteriyoruz. Bakın gümüşle altın. Biri A G, biri A U. Şimdi gümüşün G'sinden A'nın yanındaki G'nin A G olacağını anladık. Altın da biliyorsunuz son zamanlarda bu altın fiyatları A U çok arttı diye öğretiyorum ben öğrencilerime. Size de öyle söyleyelim. A U'yu gördüğümüz zaman altının yükselişi gelecek aklımıza, hemen altın kalacak aklımızda. Devam edelim. Baryum, kalay işte S N ile gösteriliyor çünkü stannat bunun latince ismi. Platin, İyot da arkadaşlar bizim için önemli olabilecek bir element. Civa da H G ile gösteriliyor ve kurşun.
P B'de bizim kurşun, bu da aklımıza B P benzinciden gelecek. Hani kurşunsuz benzin var ya orada. B P değil ama P B, dikkat edin. Şu işaretlediklerimi bir daha gözden geçirelim. Flor F ile, fosfor P ile, potasyum K ile gösteriliyor. Demir F E, bakır Cu, çinko Z N, gümüş ve altını ayırt ediyoruz artık. A G G harfinden gümüş, A U yükselen altın. İyot I ile, civa H G ile ve kurşun da P B ile gösterilen elementlerimiz. Peki bileşik ne demekmiş? Bileşiğin tanımına bakalım şimdi. Bileşik iki ya da daha fazla elementin kendi özelliklerini kaybederek, aa, bu ne demek birazdan göreceğiz, sabit kütle oranında birleşmesiyle oluşan saf maddedir. Kendi özelliğini kaybetmek. Al sana kendi özelliğini kaybetmiş elementlerden oluşmuş bir bileşik. Kim bu? Su. Hidrojen yanıcı arkadaşlar, yanıcı özellik gösterir. Oksijen yakıcı özellik gösterir. Su nasıl bir şey arkadaşlar? Bakın ne yanıcı ne de yakıcı, söndürücü özellik gösteren, yani ikisinin de özelliğini kaybederek yeni baştan oluşturduğu bir madde. Peki siz hiç şöyle bir su formülü gördünüz mü? Hayır. O zaman bu sabit kütlenin anlamı da her iki hidrojene karşılık bir oksijen tepkimeye girmek zorunda demek. Yani bizim bileşiğimizin belli bir oranı söz konusu, değiştirilemez. Bu da sabit kütle oranının ne demek olduğunu açıklıyor. En az iki farklı element olacak ki ben buna bileşik diyeyim. Çünkü az önce mesela H iki yapısını gördük elementlerde. O iki yapısını gördük. Bakın bu bileşik değil. Niye? Aynı tür iki tane elementten oluşuyor. Aynı tür iki tane elementten oluşuyor. Ama burada bakın iki farklı tür var. Hidrojen var, oksijen var. O yüzden bu bileşik. Bunlar moleküler yapıdaki elementlerimiz diye söylüyoruz. Bunu karıştırmayın. Peki bileşiklerin genel özellikleri neler? Yine elementler gibi bunlar da saf ve homojen maddeler. Homojen ne demek? Dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünen demek veya biz görmesek bile o her noktasında aynı özelliği gösteriyor demek. Aynı şartlarda bunların da mesela suyun, alkolün, bunların hepsi bileşik biliyorsunuz. Erime ve kaynama noktaları birbirinden farklı, yani birbirlerine göre ayırt edici özellikleri var. Farklı olarak bileşikleri biz formülle gösteriyoruz. Bakın şu semboldür ama şu formüldür, tamam mı? Birden fazla element içeriyorsa bizim yapımız bu formüldür, bu semboldür. Bileşikler şu yapıya daha uygun olduğu için biz bileşikleri formüllerle gösteriyoruz. Özelliklerini belli eden en küçük yapı taşları moleküllerdir. Farklı cins atomlardan, bakın O ve H mesela farklı cins atom ama aynı cins moleküllerden oluşuyor. Bakın bütün suyun molekülleri böyle H iki O parçacıkları halindedir. Ama bu molekülün içindeki atomlar birbirinden farklı. Biz bunları fiziksel yollarla daha basit maddelere ayrıştıramıyoruz. Mesela hadi arkadaşlar yarın herkes evdeki suyunu hidrojenini oksijenini ayrıştırsın bana getirsin diyemem ben.
Evdeki e, hali hazır yöntemlerle bunu yapamıyoruz. Ama arkadaşlar laboratuvar ortamlarında kimyasal yollarla suyu hidrojenle ve oksijenle ayrıştırabiliyoruz. O zaman bileşikler fiziksel yollarla ayrışamıyor ama kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrıştırılabiliyor. Peki bazı bileşikler nelermiş, bunları da tanıyalım. Bunların şimdi sistematik adlarını da vereceğim size. Genelde buradan çok soru gelmez, şu sistematik adı kısmından gelmez ama yaygın isimlerini biliyor olmam gerekiyor benim. Bu ancak bizim e, yani biraz takıntılı bir kimya öğretmenimiz varsa ben sormam mesela ama fen lisesindeki belki sorabilir. Yani öğrencinin biraz da e, şeyine bağlı, ilgisine bağlı bu öğretmenin soru hazırlaması. H iki O formülümüz dihidrojen monoksit diye bildiğimiz ama yaygın adı ne arkadaşlar? Su. H C L hidrojen klorür. Bakın hidrojen klorür diye okuyoruz. Tuz ruhu. Bizim evde bildiğimiz temizlikte kullandığımız tuz ruhu hidrojen klorürmüş aslında. H iki S O dört hidrojen sülfat veya sülfürik asit zaç yağı, akü asidi olarak kullanılıyor. Bakın saç yağı değil. Buradaki S harfinden aklımıza saç gelecek ama saç yağı değil zaç yağı, tamam mı? H N O üçte de şuradan N harfini sanki şöyle Z gibi düşünüyoruz yan çevirdiğimizde. Buradan da aklımıza ne gelecek? Kezzap. Bakın iki tane Z'yi artık vurgulamışız. Bu da bizim kezzabımız, diğer adıyla nitrik asitimiz. C H üç C O O H asetik asit veya sirke ruhu olarak biliniyor. Şimdi şu üçünü karıştırmamak için bir yol söyleyeceğim size. Kalsiyumu gördüğümde aklıma hemen kireç gelecek bir kere. Şurada bakın biri sönmemiş kireç, biri sönmüş kireç, biri de kireç taşı. Kalsiyumlu yapılarımın üçü de kireçli bir şey. Şimdi şu, daha doğrusu şundan başlayalım. Sanki içinde H iki O'ya benzer bir yapı var bunun, bakın. O H iki diyor ama H iki O'ya benziyor ya. Su demek bu yani H iki O. Su gelmiş bunu söndürmüş gibi düşüneceğiz. O yüzden C O H iki bizim sönmüş kirecimiz. Ama bunda su var mı? Yok. O zaman bu bizim sönmemiş kirecimiz. Kalsiyum karbonat yapımızda zaten kireç taşı. Bakın bu zaten bayağı taş gibi oturmuş buraya. C A C O üç kireç taşı, C O H iki sönmüş kireç, C O da henüz sönmemiş kireç arkadaşlar. Bunların ortada zaten sistematik isimlerini gördünüz. N A C L maalesef fen bilgisi öğretmenlerimizin bize nacı diye okuttuğu, naci diye aklımızda kaldığı ama aslında buradakinin I harfi değil L harfi, yani klorun C L sembolünden gelen N A C L olduğunu belirtmek isterim. Bu bizim kanayan yaramız. N A C L sodyum klorür yemek tuzumuz. N H üç trihidrojen mononitrür amonyak. Bakın her zaman önce en baştakini okumuyoruz. Okuma sırası elektronegativite ile alakalı bir şey. Şu an sizi ilgilendirmiyor ama kafasına takılan olursa hidrojenin elektronegativitesinin daha düşük olmasından dolayı nötrden önce onu söylüyoruz. Trihidrojen mononitrür amonyak oluyor. Sodyum bikarbonat yemek sodası, sodyum hidroksit sut kostik, potasyum hidroksit potas kostik. Sut kostik beyaz sabun yapımında, potas kostik de Arap sabunu yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Burada da e, böyle bileşikler var.
Peki o zaman şimdi bu konuyla ilgili biraz soru çözelim sizinle. Buradaki sorular üniversite sınavında çıkmış sorular ve çıkabilecek sorular. Ee, sonra da yazılı sorularını gösterip dersi tamamlayacağız. Element ve sembol eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi C R'nin sembolü kromdu, doğru. M N arkadaşlar neydi? Mangandı bakın. Mangan veya manganez sorun değil. Magnezyum deseydi yanlış olacaktı. Cu bizim bakırımız. S N kalayımız. A U neydi arkadaşlar? A U, A U çok yükseldi. Altın diyorduk. Gümüşün sembolü neydi? A G. O zaman cevabımız E seçeneği oluyor. İkinci soruya bakalım. Atom, element ve bileşiklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Önce soru kökünü okuyoruz biliyorsunuz. Bileşikler iki ya da daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur. Bileşikler iki ya da daha fazla aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşur. Aynı cins atomlardan mı oluşuyordu? Bileşik deyince aklıma hemen su gelecek. Şuraya yazdım. E bunlar farklı cins. O zaman şu kelime farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşur diyordu. Bir yanlış. Hemen bir olanları eliyorum. İşte şansım yüzde elliye düştü. Demek ki üç kesinlikle doğruymuş. Elementler aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir diyor. Bu doğru. Peki iki doğru mu? Nötr bir atomun elektron sayısı proton sayısına eşittir. Tamam, bunu henüz görmedik. Bunu birazdan, yani bir sonraki birkaç ders sonrasında atomun yapısını da göreceğiz ama bildiğimizi varsayarak bunun da doğru olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oluyor bu soruda da. Peki üçüncü sorumuz, aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi yanlıştır? Yanlıştır, ben de çizeyim bir kere daha. Şimdi N A C L iki farklı maddeden oluşmuş, iki farklı atomdan oluşmuş. O zaman bileşiktir, doğru. H iki bakın iki tane olması bunun bileşik olduğu anlamına gelmiyor. Önemli olan bunların iki farklı şey olması ama burada ikisi de birbirinin aynısı olduğu için biz burada element yapısını görüyoruz. Bu da doğru. Şimdi belki şu artılı eksili kısma dediğim gibi atomun yapısı konusunda geçeceğiz ama bunlar çıkmış sorular olduğu için eklemek istedim buraya. N H dört üzerinde bir artı var. Bu bunun zaten e, elektron alışverişinde bulunduğunu gösteriyor. Bu bir bileşik değil. İyon yapısı. Cevabımız C gibi görünüyor. Yine üstünde işaretler varsa bu bir iyondur. Eksi yüklüyse anyon, artı yüklüyse şu katyonun T harfinden artı yükünü benzetiyoruz. Bu da iyonun katyon çeşididir. Yani aslında bunlar da iyon. Ama eksi olan anyon, artı olan katyondur. Bunların ikisi de doğru olduğu için cevabımız C seçeneği. Burada iyon olacaktı. Bu bileşiklikten çıkmış zaten. Bileşik hali bunun N H üç yani amonyaktı. Peki son sorumuz, yukarıda bileşiklerle ilgili bir şeyler verilmiş. Bunlardan hangileri yanlıştır diyor. Birbirleriyle tepkimeye girerek başka bileşikler oluşturabilirler. Doğru, reaksiyonlar zaten böyle oluşuyor.
Karak dur önce birin doğru olduğunu gördük. Bir olanları eliyoruz. Çünkü yanlış olanı soruyor bize. Bir olanlar gitti. Karakteristik erime ve kaynama noktaları yoktur. Olur mu? Bu yanlış. Hatta dedik ya ikisinin de ortak özelliği. Hem elementlerin hem bileşiklerin ortak özelliğiydi bu. Yanlış dolayısıyla karakteristik bir erime ve kaynama noktaları vardır. Dolayısıyla iki, iki bizim şıklarımızda olacak yanlış aradığımız için zaten var. İyonik veya kovalent bağlıdır. Evet, bileşikler iyonik veya kovalent bağlarla meydana geliyorlar. Bu da doğru. Dolayısıyla burada cevabımız yalnız iki. Bağ çeşitlerini yine ilerleyen konularda göreceğiz arkadaşlar. Peki yazılıda bizim karşımıza bu sorular nasıl gelebilir? Mesela elementin tanımını yaparak genel özelliklerini yazınız diyebilir öğretmeniniz. Bileşiğin tanımını yaparak genel özelliklerini yazınız diyebilir. Son olarak aşağıdaki elementlerin ve bileşiklerin karşısına isimlerini yazın diyebilir veya size isimlerini verip karşılarına ne olduklarını isteyebilir. Gelin bunu tekrar hatırlayalım. H neydi arkadaşlar? Hidrojen. Masayı fazla sallamamak için özensiz yazıyorum. Oksijen. M G hangisiydi? Magnezyum muydu, manganez miydi? Magnezyumdu. Önce bu olduğu için. M N hangisiydi? Manganezdi arkadaşlar. A O hangisiydi? Evet, hatırlıyorsunuz, altın. A G'ydi arkadaşlar. Şöyle yazalım. Gümüş olacaktı. Fosfor nasıldı? Fosfor hatırlayın. Fosfor şeklinde yazıyorduk. P, kükürt, S, alüminyum, A L, kalsiyum da C ile gösteriyor. Özellikle bu elementlerin sorulabileceğini düşünüyorum ben. Bileşiklerden de bize yaygın isimleri sorulur. Sistematik isimleri sorulmaz. H iki O suydu. Tuz neydi arkadaşlar? Nacı değil. NaCl. L bu. Sut kostik. Sut sodyum gelecek aklıma hemen. Kostik yapısı da O H yapısı zaten. Sut kostik derse N A O H, potas kostik derse K O H arkadaşlar. Yani K O H, K O H yani. N H üçü bilelim. Gelecektir mutlaka amonyak. H C L gelecektir. Tuz ruhu. Nitrik asit. Bakın N harfini yan yatırıyordum. Kezzap. Sülfürik asit arkadaşlar veya diğer adıyla zaç yağı olarak da sorabilir. Zaç yağı dediğinde de aklıma benim buraya formül yazacaktık. H iki S O dört gelecek. Nitrik asitimin diğer adını biz heh, kezzap olarak yazdık. O da H N O üç şeklinde gösterilecek. Özellikle bunlara dikkat edelim. Saç aklıma gelecek zaç yağından S'li olan, şu ikisini karıştırmamanız için. Nitrik asit veya kezzaptan da Z'yi yan çevireceğimiz aklımıza gelecek H N O üç. Verimli bir ders olduğuna inanıyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.